Hem Kuran tarihini de biliyoruz biz. tarihi. antik dönemden günümüzde yapılar içerisinde köy meydanındaki evlerde, dükkanlarda çalışmalarımız devam ediyor. Bunlara ilaveler olarak Batı Caddede, kütüphanede, özellikle Roma hamamında çalışmalarımızı yine aynı şekilde hiç ara vermeden sürdürüyoruz. Tiyatrodaki çalışmalarımız da zaten devam ediyor. Özellikle Roma hamamında geçen yıl kazısını tamamladığımız alanlardan birisini hamamın avlu kısmı dediğimiz palestra bölümü oluşturuyor. E, palestra bölümünün çalışmalarını tamamladık şimdi oranın projelerinde hazırladık. E, geleceğim miras projesi kapsamında şimdi buradaki sütunları ayağa kaldıracağız. Antik dönemde milattan sonra 610 yıllarında düştüğü gibi bulduğumuz sütunları oldukları yere çek, tekrar ayağa kaldıracağız. Biz bunlara fazla da müdahale etmiyoruz. Yani antik dönemden günümüze ne kaldıysa onlar da oradan ayağa kaldırıyoruz. Ama köy meydanının bitiminde hemen o Batı Caddesi'nin yanında, Latina'nın yanında, Roma Hamamı'nın o ihtişamlı Paresta kısmını görmek insanları inanılmaz etkileyeceğine inanıyorum. Mimari anlamda da bize çok katkı sağlıyor. Biz kentin genelinde esasında 610 615 yıllarında ciddi bir yıkımın olduğunu ve kentin küçüldüğünü açıkçası biz biliyorduk. Ama Roma Amam'ın palestra bölümünde yapılan çalışmalar bize biraz daha net ve sevindirici sonuçlar da verdi. Özellikle burada gördüğümüz sütunların 610 yıllarında yaklaşık günümüzden 1414 yıl önce yıkıldığını ve biz o yıkıldığı gibi bulduğumuzu aslında tespit ettik şu an. Ve biz yaklaşık 1414 yıl sonra tekrar bu sütunları ayağa kaldırıp o dönemdeki ihtişamına yakın bir görüntüyü elde etmeyi ve ziyaretçilerin hizmetine sunmayı planlıyoruz.